Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi rahatlatıcı videolar izleyeceğiz. Abi izledim. Bayağı güzel. Bir dakika. Açıl artık. Daha ilkbahara girmedik. Ben kısa kalayım. Şimdi başlayalım. Bunları göstermeyin ya. Uf, bu abi yapmayı bilmiyor. Ben orada... O ne lan? Lan su kabın içinde normal şeffaf, dökünce mavi. Onların ellerinde bir şey var. Aa, ben de babamın arabasını yaptım. Yes. Abi. Orada olsam sonsuza kadar yaparım. Bu tür işleri sen. Bunlar etkilemiyor. Oha, o ne lan? Oğlum su püskürtüyor, midesi bulandı lan. Oy, helal olsun dayı oğlum. <laughs> Yılan mı lan? Yılan derisini temsil. Ne oğlum? Bence o yılandı. Uf, ne güzel. Dedemin yanına gideceğim. Oo, kaç saniyede yaptı? Biz yapmaya çalışsak saatlerce. Hayır, onu güzel kesemedim. Pürüzsüz. Bu boyama işlerini çok seviyorum. Onun içindeki ne lan? Soğan mı o? Bambuya benziyor aşağı tarafı. Aldı götürdü. Hırsız. Ağaç hırsızı. Okullar başladı. Gene ki ödev yok.
Geldim arkadaşlar. Burada mıydık? Bir saatlikmiş. <laughs> Oha. Ben 10 dakika çekebilirim önce. Neyse 10 dakika olsun. Bir saat çeksem tabletim ha, lazerle yapıyorlar. Kağıt sandım lan. Pürüzsüz yapıyor. Dayı sen onu oradan hemen nasıl kırmayı beceriyorsun? İstediği yerden kırıyorlar. Oo. Oo. Bir kere bizim bahçenin önünü <laughs> temizlemeye bir adam gelmişti. Pencereden 2 saat izledim. Ne oldu? Ne oldu? Yemiyor mu? Kesmiyor. Kitap mı? Kağıt. Gazete mi? Aa, düğme siliyor. Mükemmel o. Ne silmesi lan? Ne yapıyor oğlum? Oğlum parmağı dövme yaptırılmaz bu ne? Helal olsun dayıoğlu. <laughs> Aklımda kalmış iki de söylüyor. Helal olsun dayıoğlu. Aa. Dayıoğlu ne etti? Ya ben az öncekini ne yapayım? Bu arada o mu? Değil galiba. Bunu daha çok kesti. Helal olsun dayıoğlu. <laughs> Bu arada <clears throat> videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunlar benim için çok önemli. Hala dememe gerek var mı bilmiyorum. O en sonunda bıraktığı sivri yer var ya. Hepsinde aynı bırakıyor. Uf, ne güzel motosiklet sürüyor adam. <laughs> Aa, yol ayrılıyormuş. Bunda bizi rahatsız mı etmeye çalışıyorsun? <laughs> Bir kere bizim hemen orada yola böyle şerit çiziliyordu. Adam bırakmış gitmiş. Ben üstüne bindim. Akşam saatleri arkadaşımla dolanıyorum. Bastım o şeyine. Azıcık boyandı, hala orada görünüyor. Kapatamıyorum. Takıldı. Ben sonunda kapattım. Abi oradan bana bağırdı. <laughs> Orada balık tutmak için açıyorlar herhalde. He. Bayağı güzel açtı. O pürüzsüz olmadı. Ben onu beğenmem. Hayır. Hehe. Annemle kapının önünde biz temizliyorduk. Bu iş bendeydi. Efendim. Geliyor. Telefon. O ne lan? Ne takıyor lan? Telefon ekranda insan var. Vay yapay zeka seni. Uf ne güzel. Onları geri takması var ya. Uf. Ne güzel lan. Oo. Ne güzel. Oo, dik duruyor lan. Mükemmel bir iş. Uf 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 uf. Uf. Şimdi mi lan bunlar? Uy. O ne dayı? Helal olsun dayı. Budama mı yapıyor? Ne yapıyor? Ne diyor? Ay ne güzel. Oo. Çok güzel değil. Onu full kendin mi çizdin sen? Oo. Ya senin karnın mı açık? Dövme mi yaptırdın? O nasıl kazık? Tekrardan geldim.
Etkilemedi. Boş. Boş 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 boş. Bu ne lan? Goril. Üf. Allah Allah. Geldim. Sarmıyor. Lan daha bitmedi mi? Bak yine onlar. Hem de full çekirdeksiz. Bu ne ya? Goril bu. Uf, ne güzelmiş. İstersem günlük bir kuruş alayım, sararım bunu. Görüntümü kapatsam aslında ya. Aa, o şey galiba. Şarjlı kumandalı arabalara takılan piller. Ben bundan bir şey anlamadım. Of, böyle işleri de seviyorum. Vazgeçtim. Oo, yoğurt mu? O yoğurt muydu? Bir dakika. O ne lan? O slime mı? Yoğurt mu? Öyle bir yoğurt olsa var ya. Of. Beğeniler çok az abi. İzlenmeler çok az. Bir destek verin artık. Ne oğlum, pancar motoru gibi. Sesi. Aa, keşke bu oyundan olsa. Çok güzelmiş. Ama rahatlatmıyor. Aa, gidiyor. O ne lan? Iy, o sesi hiç sevmem.
Diğer videoda da rahatsız edici videolar izleriz. Oyun videosu belki artık çekmem. Mükemmelim. Hi panda. Merhaba panda. Oo. Bayağı iyi. Bak nasıl mı? Ama toplu iğne mi ne? Para mı sayıyor? Para çuval. Kaç lira varmış? Markette satılan çikolatalara, yumurtalara inanmayın. Böyle yapılıyor. İnşallah öyle değildir. Ah, 8 yaptı. 19 yazıyor orada. Nasıl bir yazınız var ya? 200. Oh. Benim de böyle bir aletim olsa var ya. Yazı ödevlerini <laughs> filona yaptırdım. Yaptırırım. O da yeter lan yeter diye var. Bir an onu ineğin karnı sandım ve sütünü sağacak sandım. Neyse bunu izleyelim. Vay dayı kendine pay ayırıyor. Videomu izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.